E, hangi köy?
Balon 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 Ulu.
Efendim? Belen? Belenoğlu.
Evet.
Çok güzel.
Karşıdaki köyü çeker.
Ee, Atrihan Atrihan köyü.
Ne şu şu köy he? Çekeyim. Senin isim neydi amca?
Yaşa. Benim isim Temel.
Temel abi.
Temel Karal.
Temel Kara. Rize'de çok var senin isimden.
He.
Hepsi Temel.
Rize'de
Ya bunlar senden.
Ne, ne kadar bu köyün nüfusu?
bin, bin beş yüz.
Beni de çeksen amcamla ya. Şöyle çekiyor şu anda. De, basma bas.
Videodadır.
Şu anda video alıyor.
Tamam.
Evet, söyleyebileceğimiz bir şey var mı? Gel hep beraber hatıra çektirelim.
Gel çekelim ya.
Çekelim.
Bak.
Nasıl olursa işte halas.
Bak ben ke- he, yavaş yavaş çek. Şu anda e, Pervari'den Van'a yolculuk ediyoruz. Çatak'a kaç kilometre kaldı?
otuz beş.
otuz otuz beş kilometre. üç buçuk dört saatlik bir yoldayız. Fakat burada kar yok. Fakat güzel yer, güzel insanlar. Buranın en büyük yol yok.
Yol yok.
Başka ne yok? Benzinci yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Ama mutlu insanlar.
Evet.
Güler yüzlü insanlar.
Sever insanlar.
Sever insanlar.
He? Güler yüzlü insanlar değil mi?
He.
Gel bu kardeşimizle de çekelim. Sağlıklı. Şu, şey sen tut şöyle şu, şu anda veya çekiyor. Senin diyeceğin bir şey var mı?
Yok.
Yok mu? Evet, oldu. Şunlar ne abi? Mezar taşı.
Mezar taşı aynen.
Niye oraya koymuşlar? Mezarlık mı?
Yok, mazar malzemesiydi. Mazar değil, mazar malzemesiydi.
Satılıyor yani.
Ha, satılıyor.
Satılıyor.
Anladım. Çok güzel. Abi demin ettiğim duayı bir daha edeyim mi? Madem köye bereket gelsin. Amin. Allah'ım bize günahlarına çokça tövbe eden, maddi ve manevi kirlerden temizlenen, ahiret gününde kendilerine korku ve hüzün olmayan salih kullarından eyle.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rabbim rızkımıza bolluk ve bereket, bedenimize sağlık ve afiyet ver. Bizlere hayırlı ömür ve ecel nasip eyle. Bizleri cehennem azabından koru. Amin diyen bütün bu kardeşlerimin işlerini hayırlı eyle.
Amin. Amin.
Bu köye ve bizlere bütün Pervari, Çatak, Van'a, e, insanların sofra yağmurlu ne?
Yalan oğlu.
Ben onu.
Benoğlu'da insanların işlerini hayırlı eyle, sofralarını Halil İbrahim bereketiyle eyle, cennetinde bizleri komşu eyle, bizleri yardım eyle, hepimizi de ümreye ve hacca gitmeyi nasip eyle. El Fatiha.
Amin. Ama Rabbina hatta لو صيو hatta.
Allah razı olsun. İnşallah izlersiniz, bu şeyde çıkar abi.
İnşallah.
Evet, sağ olun.